Çembersel yörüngede yatay viraja giren bir araca virajın merkezine doğru bir net kuvvet etki eder. Bu kuvvet sürtünme kuvveti olup hıza dik doğrultudadır. Tekerlekler ve zemin arasında oluşur. Yönü çembersel yatay virajın merkezine doğrudur. Aracın virajı güvenle dönebilmesi için merkeze yönelik bu net kuvvet dikkat statik sürtünme kuvvetinin en büyük değerinden küçük ya da bu değere eşit olmalıdır. Aracın viraja güvenle dönebileceği maksimum hız şekildeki matematiksel bağıntıyla bulunur. Bu değerin aracın kütlesine bağlı olmadığına dikkat ediniz. Viraj girişlerinde sürat limit levhalarının tüm araçlar için aynı değerde olmasının nedeni de işte bu hızın aracın kütlesine bağlı olmamasıdır. Peki sürat levhasında belirtilen değerden küçük ya da eşit hızla viraja girersek ne olur? Araç güvenle döner. Peki ya bu hızdan daha büyük bir hızla viraja girilirse? İşte araç güvenle dönemez ancak dışa savrulmaz. Merkez kaç diye bir kuvvet yoktur. Bu çok büyük bir yanılgıdır. Araç hız doğrultusunda eylemsizliğini sürdürür. Eğer sürtünme kuvveti sıfır olursa hız yönünde virajdan çıkar. Sürtünme sıfırdan farklı ise daha büyük yarıçaplı bir yörünge çizdiği için virajdan bu büyük yarıçaplı yörünge doğrultusunda çıkar. Dışa savrulmaz. Tekrar ediyorum. Merkez kaç diye bir kuvvet yoktur. Üniversite sınavında daha önce çıktı. Tekrar çıkar. Kaydet, takip et. Bir sonraki kazandıran bilgiyle Quanta Akademi'de buluşalım.